Herkese merhaba, ben Fujifilm Bursa Showroom'dan Gökhan. Daha önceleri kamera arkasındaydım. Belki oradan görmüşsünüzdür, bu sefer kamera önündeyim. Bugün beyaz dengesi ya da diğer adıyla white balance nedir? Onu göreceğiz. Beyaz ayarı dediğimiz bulunduğumuz ortamda çektiğimiz görüntülerdeki renk sapmalarını en aza indirmek için makine üzerinde yaptığımız bir ayardır aslında. Peki bu ayarı nasıl yapıyoruz? Aslında makinemizde ön tanımlı ayarlar var. Özellikle otomatik white balance ayarı bize çoğu zaman doğru sonucu veriyor. Peki vermediği zamanlar ne yapıyoruz? Ön tanımlı ayarlarımızdan bulunduğumuz ortama uygun olan bir ayarı seçiyoruz ve makinemize bırakıyoruz. Peki yine yetmedi. Hani istediğim sonucu yine yakalayamadım, istediğim tonları yine göremedim. Bu sefer kendi Kelvin değerimizi girdiğimiz bir ayarımız daha var. Oradan bulunduğumuz ortam koşullarında Kelvin değerini biliyorsak veya tahmin edebiliyorsak, yakın bir değeri yakalayabiliyorsak kendimiz de Kelvin değeri girerek bu beyaz dengesini ayarlayabiliriz. Ön tanımlı modlar demiştik. Ön tanımlı modlar kolay. Hangi ortamdaysam, floresanlı bir ortamdaysam floresanı alıyorum. Gölge bir ortamdaysam gölge tonlarını alıyorum. Gün ışığı, ampul, sarı ampul yanan bir ortamdaysam onu alıyorum ve makina bana doğru tonları vermeye çalışıyor. Vermediği zaman Kelvin değerini gireceğimizi söylemiştik ama Kelvin değerini de neye göre gireceğiz, ne yazacağız oraya? Bizim Kelvin skalası dediğimiz bir skalamız var. Bu ışığın renk tonunu belirleyen, renk sıcaklığını belirleyen bir değer aslında. Bu değer düştükçe bizim ışığımız daha sarımsı, daha kırmızımsı bir renk alır. Değer büyüdükçe daha mavimsi bir renge sahip olur. Ben 3800 Kelvin'de, yani ışığımın değeri 3800 Kelvin, sarı bir ışık. Bu ışık koşullarında fotoğraf çekeceğim. Makineme Kelvin değeri olarak 3800 Kelvin'i giriyorum. Makineme diyorum ki bana bu Kelvin değerinde doğru renk tonlarını ver. O da ne yapıyor? Görüntüye mavi tonlar ekliyor. Yani tam tersi bir ilişki var aralarında. Makinedeki yaptığım ayarla ışıktaki ayar arasında tam tersi zıt bir oran var aslında. Ben 3800 Kelvin girerek aslında makinama mavi tonlarını gir diyorum. Işığımdan gelen renk sarı. Ben aslında bunu ayarlamış oluyorum makinede. Bir de şöyle bir şekilde kullanabilirim bunu. 5600 Kelvin'de veya otomatik white balance ayarında bir fotoğraf çekiyorum. Gün batımı fotoğrafı çekiyorum. Ben makinama 5600 Kelvin'de ya da otomatik modda değil 8000 Kelvin'de çektiğimi söylüyorum. Yani daha soğuk bir ortamda çektiğimi söylüyorum aslında makineye. Makineye bu görüntüye biraz daha sarı tonlarını ekliyor. Ne oluyor? Ben aslında gün batımı çekiyorum. Kırmızı tonlar, sarı tonlar var. Bir de makine biraz sarı ton ekledi. Fotoğrafım biraz daha kırmızımsı oldu. Gün batımını daha çok yakalayabildim. Yani böyle kreatif kullanılabilen alanlar da var. Ya da tam tersi mavi tonları yakalamak istiyorumdur gün batımında. Yani altın renkleri yakalamak istiyorum, mavi tonları yakalamak istiyorum. Tam tersi şekilde de kullanabilirim. White balance bu renkleri doğru göstermenin yanında yaratıcı şekilde fotoğraf çekmeyi de sağlıyor aslında. Sonuç olarak white balance ya da beyaz dengesi renk tonlarını doğru bir şekilde görmemi sağlayan, ayarlamamı sağlayan temel bir ayardır aslında. Yine aklınıza takılan farklı sorular olduğu zaman mağazalarımızla iletişime geçebilir. Yorum kısmından soru sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.